Çekmeye uğraşıyoruz.
Videoda neredeyse sandım.
Çekemiyoruz yani. Gençler bu arada Ege Online Game kanalımız yani size çok teşekkür ederim. 30 aboneye bir abone kalmış. Gençler şu an bir tane kardeşimiz, güzel kardeşimiz. Girip abone olur.
Ne yapalım abi?
Dur bir dakika. Benim sesim geliyor gençler. Kendi kanalımda.
Hiçbir şey almadım abi ben.
Ben de hiçbir şey anlamadım.
Para gidiyor ya. 100 para gitti.
Aynen. Arkadaşlar ben abimle çok oynadığımdan deminki videomda yani çok param vardı. Bakın şimdi 300 liram falan kaldı.
Benim de 200 arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Başlayalım bakalım.
Yani bakın
Gençler bu arada ilk defa neydi onun adı?
ilk defa PES mafyasıyla Doors oynadım.
İşte Doors oynadık. Videosunu beğenip like atın. Bu da ikinci kez arkadaşlar.
Evet arkadaşlar abi sana yaklaşayım biraz neden senin dediklerin de anlaşılsın diye. Gençler bakın. Yani beni sevenler beni bir 30 abone yapsınlar ya.
Gerçekten.
Harbiden.
Ne pısladı be?
Harbiden. Ne pusladı? Ya abi bende ışıklar nedense sonradan geliyor.
2 dakika bekle abi. Orada çıkıyor genellikle. Aa burada çakmak buldum iyi.
Çakma.
Ben arada sırada bakıyorum abicim.
Gel abi gidelim.
Bak çakmak.
Gel bak ben biliyorum yolu. Bakayım şöyle. Aha buradan gidiyoruz. Abi çakmağı yakma. İsraf etme onun gazını. Hoş geldin anne. Video çekiyoruz anne.
Oğuşlarıma makarna yapacağım şimdi.
Oh yoğurt.
Hüseyin burayı birazcık lootlayalım mı abi?
Ketçap da var. Neyini istiyorsanız yersiniz.
Lootlayalım burayı.
Ketçap mı? Tamam kesinlikle anne.
Tamam abi. Ketçap tamam.
Arkadaşlar bu arada canınız çekerse kusura bakmayın.
Allah senin canını almasın. Dinliyor mu millet ya?
Evet. Paylaşma onu. Paylaşacağız anne.
Neredesin abi? Neyi arıyoruz biz?
Oğlum bir bok. La küfür ettirme bana. Anahtarı arıyoruz ya abi.
Aa doğru.
<laughs> Ben de kapıya bakıp anladım anahtarı aradığımızı. Yoksa biz neden böyle hallere şey gibi bakıyoruz diyecektim. Aha buldum abi. Gel abi.
Geliyorum.
Anahtar. Geliyor. Gel gel.
Gel Araş. Geliyor Murat.
Yok gelmiyor. Sesi de gelmiyor.
Tamam beni de bekle ben.
Tamam, şimdi gelebilir.
Kapıyı sen bu sefer açtın ama.
Yok, gelmedi.
Abi kapıyı sonradan açma. Ondan sonra saklanma yerlerine yetişemiyoruz bak.
Burada değil.
Hoş geldin anne.
Hey, benim dizim vardı burada. Ne yaptınız? Çıktınız mı?
Yo. Ben kendi kanalımı açtım anne, izliyorum işte. Anne bu arada bunu yayınlayacağız.
Ha?
Yayınlayacağız bunu.
Gel abi.
Yayınlamayın ya, ben konuşuyorum.
Olsun anne ya, senin sesinden bir şey mi olur? Senin de YouTube kanalın var. Elvan. Abi geliyor. Gel benim odama, hemen bir yere saklan. Saklandın değil mi? Tamamdır. Nereye saklandıydın abi sen?
Allah'ım, son anda girdim. Bir gram kaldı.
Otomatik koş.
Ben aşağıya bakarak gidiyorum şimdi. Tamam.
Ya arkadaşlar. <laughs> Harbiden yeniden şu abone olayına gelelim. 29 abonede kalmışım. Komik geliyor bu bana. 30 abone olalım artık. Değil mi anne? Ben o bir 30 abone yapak. He anne?
Şuraya bak, masa örtüsünün haline.
Anne sesini kız. Anne! YouTube'a gidecek bunlar. Odadan mı çekek anne? Gel abi gel. Oradan değil gel.
Buldum ben.
Abi gel odaya gidelim biz.
Ayağım acıyor anne.
Abi bak. Benden önce gelip açıyorsun.
Bunlar bir gençler.
Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yani yüzümü göstermeye için ben 100 abone olmam lazım. Değil mi abi?
Şu an bir dakika yanına geleyim.
Abi benim yüzümü gösterilmesi için benim 100 abone olmam lazım.
Evet gençler.
Abi yanlış mı?
Ha?
Oğlum konuşmayı unuttum bir dakika. Yalan mısın?
Rush gelebilir.
Aynen.
Gelmedi.
Gelmedi abi, bir kere geldi. 23.
Şimdi gelebilir.
Abi beynin içini görüyorum bak. Abi.
Geldi. Geçtin mi?
Tamam rush geliyor. Geçtim geçtim.
Bay bay bay.
Bir baktım buraya geliyor mu diye.
Peki kapı nerede?
Abi kapı yok. Geliyorsun değil mi arkamdan?
Yo.
Abi kapı yok. Abi arkaya gitme.
Lan.
Abi saklandığın yere geri dön. Ha gel bak. Buradan gideceğiz ya. <laughs> Arkadaşlar. Abi gidemiyor mu? Ah. Abi. Abi Rush buraya kadar nasıl geldi abi?
Vallahi beleş yok. Ha.
Hayır abi orası değil ya. 25'te gelmez daha değil mi?
Değil mi daha?
Ölene kadar oynayacağız gene gençler.
Hüseyin dur abicim, şuraya da bakalım.
Abi. İsraf olmasın git. Kapı.
Gaz bitti.
Ha kar bitmiş ha. Ha bitmiş dedin ama. Daha yanıyordu.
Bir gram var. Şuraya bakayım abi.
Arkadaşlar bugün öldüğümüzde yeniden başlayacağız. 3 el atacağız tam tamına. Çok el atacağız yani. 3 el. Değil mi abi?
Hüseyin anahtar lazım abi. Şuradadır.
Ha hemen burada.
Hemen burada.
Abi videonun sahibi benim. Ben açacağım.
Evet.
Geldi mi Rush?
Gelmedi.
Kapıya ben son.
30'dayız.
30'a girdik. 31'e giriyoruz.
Hüseyin dur abicim. Bu ne be?
Kapıyı arıyor. Oğlum.
Buldum.
Bu karanlık yerleri.
Lan rush geliyor. Evet.
Abi neden hep? Ha, dümdüz yürü abi. Kerem'in taktiği kullanıyoruz. Hastayım gençler. Burnumu çektiğim için özür diliyorum.
Şimdi.
Abi bir dakika ben şuradan hemen çakmak.
Tamam canım gitmedi.
Canın gitmeyin. Sadece bağırsın, sıkıntı yok. Ben şu... Aldım abi ben çakma. Gel.
Aman ben alsaydım ya. Dur abi. Belki bir tane daha çıkabilir.
Abi hadi gelsene.
Paraya da aldım.
Abi kapı açılmadı oğlum. Aa kapının içinden geçiyorum oğlum. Ha kapı açıldı oğlum. Eğil abi orada.
Bu arada kaçtayız?
37. Lan! Aa.
Aa bu gözler var.
Gözler varsa bilerek yapıyorlardır. Tamam abi geldi.
Aa, ama üstümdeymiş. Şeyin anahtar lazım.
Rush gelmesi lazım diyor. Gel şuradaki çakmağı al bakayım abi. Al şuradaki çakmağın gazını fulle sen. Tamam şimdi ne?
Oğlum öleceğiz zaten şimdi ya.
Aynen abi. 39. kapıdayız.
Ben o şeyleri hiç sevmiyorum ya. Nasıl geliyor?
Heh, gözler gözler. Abi. Ya bak en gıcık olduğum yer.
Ya şu tek gözü geç. Nasıl? Hüseyin dur lan, beni de bekle dur.
Bekle. Bekliyoruz ya. Geliyor mu?
Kaldır.
Ne?
Aha!
Aha. Beni.
Ya şu ekranı size vermek için bile uğraşıyorum.
Aynen gençler. Bu maçtan sonra ölürsek zaten.
Allah.
Ben de oyun çöktü bir dakika. Ne diyorum ben de? Öyle.
Beni nasıl yakaladınız?
Öldük gençler.
Bayağı da gelmiştik.
Ege online Game ve PES Mafyası'na abone olmayı unutmayın. Görüşürüz gençler. Bay bay. Ve 44. kapıya gelmişiz. Görüşürüz.